Evet, bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe 2020-2021 evet kutusunu tanıtacağım. Evet. Sosa, Samatta, Caner Erkin, Luis Gustavo. Evet arkadaşlar, bundan Beşiktaş'ta da vardı. 52 tane kart varmış. Evet, şöyle. Fenerbahçe Kick Off Box. Evet, şöyle. Şöyle kutumuz. Evet, içinde tam 20 tane kart var. Evet, öncelikle evet şöyle Samatta. Evet, Samatta ve Sosa. Evet arkadaşlar, ilk başta bunlar kendiliğinden çıktı. Devam edelim. Şunları en sonunda açacağım. Evet, şöyle bir Fenerbahçeli futbolcu listesi şöyle. Fenerbahçe futbolcu listesi şöyle. Evet, futbolcular var. Ve şöyle Luis Gustavo. Luis Gustavo. Evet, öbürü de Altay Bayındır şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada ben Lemos ve Altay'ın çıkmasını istiyorum. Evet, başlayalım. Tam 20 tane, evet. İnşallah Lemos ve Altay'ın çıkmasını istiyorum. Altay çıktı. Evet, şöyle başlayalım. Bu arada 2020-21 bu. Ve Beşiktaş'ta da vardı. Evet, şöyle 3 tane var içinde. Evet. Serdar Aziz. Şöyle. Sonra Caner Erkin ve Kemal Ademi. Evet. Devam edelim ikincisiyle. Bu arada güzel yapmışlar yani, güzel kutu mutusu. Beğendim de. Evet, burada da 3 tane var. Evet, şöyle. Kimlik kartı Sinan Gümüş. Sonra Enner Valencia ve genç yetenek şöyle. Evet, devam edelim. Evet, yine 3 tane var şöyle. Evet, 3 tane. Sinan Gümüş, Sinan Gümüş, Gökhan Gönül ve Dimitrios Pelkas. Evet. Devam edelim. Şöyle, evet, Fenerbahçe. Evet, Altay. Yok, Harun'muş arkadaşlar. Evet, Harun Tekin. Lemos ve hücum attı. Evet, Ozan Tufan ve Sadık Çiftpınar. Evet, devam edelim. Bu arada güzel kartlar.
Evet. Caner Erkin, Markel Tisserand ve Sadık Çiftpınar. Evet, şöyle. Orada arkadaşlar kartlar az kaldı. Evet. Luis Gustavo, Harun Tekin ve Geçilmez ikili. Burada bunun Beşiktaş'ta vardı. Evet. Tisserand. Evet, Pelkas kimlik kartı ve Sihirbaz. Evet, Ozan Tufan, Nazım Sangare ve Serdar Aziz. Evet, kimlik kartı. Evet, devam edelim. Evet. Orta duvar. Ferdi Kadıoğlu ve Sadık Çiftpınar. Evet, orta duvar. Ferdi Kadıoğlu ve Sadık Çiftpınar. Evet. Altay Bayındır, Mert Hakan Yandaş ve Kemal Ademi. Evet arkadaşlar, bu arada tam 5 tane kaldı. Evet. Şöyle şeyini de göstereyim arkadaşlar. Fenerbahçe 3 yıldız Fenerbahçe ve Oxmox. Evet. Markel Tisserand, taraftarın gözdesi ve Sinan Gümüş. Evet, devam edelim. En son hepsini tekrardan göstereceğim bu arada. Evet. Altay Bayındır, Sadık Çiftpınar ve Tolga Ciğerci. Evet. Sinan Gümüş, Mert Hakan Yandaş ve Lemos kimlik kartı. Bu arada arkadaşlar bazıları da imzalı. Yani şu imzalı Sinan Gümüş. Evet. Kemal Ademi, Pelkas ve Papis Cisse. Evet arkadaşlar ve bu son kart. Şöyle önünü göstereyim. Evet. Son olarak Kemal Ademi, Gökhan Gönül ve Mehmet Thiam. Evet. Kemal Ademi, Gökhan Gönül ve Mehmet Thiam. Bunlar sondu.
Ne yazıyor? Evet arkadaşlar, şöyle bütün Fenerbahçeliler. Evet, Lemo, Sadık, Altay. Şöyle hepsine bakın. Bu arada bunun eğer alırsam üçüncüsü de gelecek. Ve dördüncüsü de gelebilir bunun. İlk olarak Beşiktaş yaptım. Şimdi Fenerbahçeli futbolcu kartlarını tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlamayı, kalp atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.